Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Amerika'da Cadılar Bayramı. İyi bir gün. Biz de bugünü değerlendirip çalışacağız. Öğleden önce üç tane sipariş attım. otuz yedi dolar para yaptım. Şimdi yemeğimi yedim. Tekrardan çıkıyorum. Bugün ne kadar para yapacağım üç uygulamadan. Sizlere bu videoda hepsini aktaracağım. Şimdi Best Buy'a gidiyoruz arkadaşlar. iki tane sipariş var. Bu iki siparişi kendileri paketli bir şekilde veriyorlar. Ben alışveriş yapmayacağım. Onları barkodunu okutup direkt alıp sonra siparişi götüreceğim. Bugün bakalım ne kadar para yapacağız. Hep beraber videoya göz atalım. Arkadaşlar siparişleri aldık. on dört dakikalık yolumuz var. Siparişler burada. Birisi arkadaşlar bu tripod. Tripod pahalı, seksen dolar. Bir de Bose'un SoundLink şeyi var. Müzik kutusu var. Bluetooth'ta olan. Bundan. Bunları götürüp bırakacağız arkadaşlar. yirmi dolar, on iki doları tip, gerisi sistem parası. Bir de saatlik ücretimiz de sonraki süreçte yansıyacak. Bakalım. Ondan sonraki siparişlerimiz neler olacak? Güneş vuruyor. Şunu şöyle yapsak. Yok, hala vuruyor. Şimdi bunu bırakalım arkadaşlar. Ondan sonra öbür siparişlerle devam edelim. Galiba arkadaşlar otele getirdik. Şurada bir otelde falan. Şu an Santa Monica'dayız. Siparişi bırakacağım. İmza da istiyor. Çünkü pahalı bir ürün olduğu için. Onu bırakacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar siparişi bıraktım. Siparişi bırakırken müşteri kendi uygulamasından imza atması gerekiyor. Size de göstermesi gerekiyor. Bana imzaladığını söyledi ve gösterdi. Ben de orada imzaladığınızı sorun falan diye bir kısım var. Ona bakıyorsunuz. Altta confirm kısmı var. Ona tıklıyorsunuz. Siparişi bırakıyorsunuz. Tamamlandı oluyor. Arkadaşlar şu siparişi aldık. Bunu götürüyoruz. Aa, siparişimiz iki mil on iki dolardı. Bırakacağız. Ondan sonra sipariş gelirse onu götürürüz. Gelmezse de başladığımız konuma tekrardan geri dönüş yapacağız. Buradan ortalama on altı on yedi dakika uzaklıkta. Oradan tekrardan siparişe başlayacağız. Şu an bunu götürüp bırakacağız arkadaşlar. Bu siparişi bıraktık. Çok güzel bahçe yapmışlar. Şuna bak. Şimdi arkadaşlar başka bir sipariş gelmedi. Şimdi gidiyoruz. Kapı çok ses çıkartıyor. Şimdi başladığımız yere tekrardan dönüyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar başladığımız konuma geldim. yirmi beş dakika trafik. Çok trafik var. Bugün herkes bir yerden bir yere gitmeye çalışıyor. İşten çıktı. Şu an bir evde toplanıyorlar ya da bir yere gidiyorlar, evlerine gidiyorlar. İşte parti falan hazırlamaya çalışıyorlar. Şu an trafik çok yoğun. Akşam bakalım neler olacak. Şimdi bir tane daha Best Buy'dan sipariş aldık arkadaşlar. Bu sefer PlayStation kolu. Şu şekilde. Bunu götüreceğim. Bunları arkadaşlar her aldığım siparişi şöyle yapacağım. Sizlere göstereceğim. Fiyatını yazacağım. Günün sonunda siz de ne kadar yaptığımı birebir görmüş olursunuz. Sizlere de o ufak kısımların arasında da sohbet muhabbet etmek istiyorum. Yaşadıklarımı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi gelin bu siparişi bırakalım. <clears throat> Gördüğüm evin manzarası. Şöyle şu caddede, şurada. Bıraktık arkadaşlar. Manzara olay. Şimdi arkadaşlar iki tane sipariş aldım. İkisi farklı uygulamadan. Alma sebebim boş vakti geçirmemek, hızlı bir şekilde siparişleri dağıtmak ve müşterilere erken vakitte ulaştırmak arkadaşlar. Aynı konuma gittiği için onları aldım. Tutarlarını da sol üst kısma yazarım arkadaşlar. Şimdi onları götürüp bırakacağız. Bakalım bu siparişte ne kadar kazanmışız. Şimdi arkadaşlar ilk siparişi bıraktık. İkinci siparişe gidiyoruz. Bunu da bırakacağız. Ondan sonra bakacağız sipariş gelecek mi gelmeyecek mi. Bu şekilde devam edeceğiz. Günlük yaşadığımız olayları sizlere birebir anlatıyorum. Arkadaşlar siparişleri bıraktım. Siparişleri bırakırken müşteri M and M'le Haribo ikram etti, şeker ikram etti. Onları aldım. Şimdi siparişleri tamamladım. Dönüyorum başladığım noktaya doğru. Sizlere de burada işte araba kullanırken muhabbet açayım. Bu işi yaparken en iyi siparişimi anlatayım sizlere arkadaşlar. Bu işte en iyi aldığım sipariş yüz dolardı. Şöyleydi o siparişte. Siparişi aldığım konum içki yeriydi. Böyle üç koli falan götürmüştüm. Ben üç tane falan götüreceğim zannediyordum. Aldım siparişi üç koli. Oradaki çalışanlar dedi ki bu siparişten iyi tip alacaksın. Ben dedim ki bilmiyorum. Dedi ki ne kadarlık bir sipariş? yirmi dolar. Çok kötü falan şu bu. Siparişi götürdüm. Yeni butik bir yer açıyorlar. Kadın dedi ki depoya kadar getirebilir misin? Götürdüm, bıraktım. Dedi ki teşekkür ederim getirdiğin için. Sonra bıraktıktan sonra arabaya bindim, döndüm. Sipariş yüz dolar oldu. Sonradan artabiliyor arkadaşlar. Müşteri ekstradan tip ekleyebiliyor. Bazen sistem uygulama göstermiyor size. O yüzden böyle durumlarla karşılaşabilirsiniz. En iyi siparişim oydu, yüz dolar. En kötü siparişimi anlatayım sizlere.
otuz yedi dolar ikili sipariş. iki saatimi aldı. iki saatimi alma sebebi trafik falan değil. Alışveriş uygulamasıydı. kırk ürün var. Ben diyorum ki alayım. Birazcık boş vaktim var. Ee, bazı saatler boş geçiyor. O boş saatimi kapatayım dedim. Aldım, tamam mı? Siparişte otuz yedi ürün var. Birebir gidiyorum, reyonlara bakıyorum, kontrol ediyorum. Bir de ağır eşyalar var. İçecekler var koliyle. Arabaya taşıyorum. İşte bulaşık deterjanı, çamaşır deterjanı, rulo peçete, içki, o bu her şey var. otuz yedi ürün, elli beş unit, yani elli beş tane falan. Her neyse. Bir de ikinci sipariş var. O da beş, beş ürün ikiliydi. İlk siparişi bıraktım arkadaşlar. İlk siparişte sekiz dolar tip yatırmış. O da beş ürünü falan vardı. Sonraki siparişi götürdüm, fazla olanı. O bana yatırmış sıfır dolar arkadaşlar. Sıfır. Ya ben dedim ki elden tip verir yani. Belki düşünüyorum yani. Gittim, kadın dedi ki oraya bırakabilirsin. Arabaya üç kez gidip geldim yani. O kadar fazla eşya var. otuz yedi dolar. Hatta iki saat yirmi dakikamı falan almıştı. Yani düşününce cidden kötü. Birazcık sizi şey yapıyor. Taşırken, o reyonla, reyondan bulurken falan eşyaları birazcık yıpratıyor arkadaşlar. En iyi, en kötü siparişim bu şekildeydi. Daha iyi siparişler veya kötü siparişler alabilirim. Bakalım daha neler yaşanacak. Zaten bu işi önümüzdeki sene de devam edeceğim. Ondan sonra salmayı düşünüyorum. Sebebi yazılımdan devam etmek istiyorum. Kendi kişisel alanım, kişisel emeklerimi burada devam ettirmek istiyorum. Bakalım o kariyer noktasında neler yapıyorum, neler olacak hepsini bu kanalda sizlere bahsetmek istiyorum. Durumlar öyle. Kasım'da dönüyorum zaten. Kasım'ın ortasında falan Türkiye'deyim. Sınavlarım var. Çok az kaldı okulun bitmesine. Not ortalamam yüksek. Birazcık İngilizce çalışmam gerekiyor. Yani eksik olduğum noktalar var. Artım çok fazla ama eksik olduğum noktalar var. Onları tamamlayıp burada daha iyi bir kariyerle devam etmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden şu an geçici olarak yapıyorum. Sizlere de aktarıyorum. Şimdi bakalım, bir tane daha sipariş geldi. O neymiş, ona bakalım bir. Şimdi arkadaşlar iki tane sipariş aldım. Onları bırakacağım. Onların fiyatlarını da şimdi gösteririm aldıklarımı. Onların fiyatlarını da üstüne yazarım arkadaşlar. Günün sonunda toplarız. Şimdi arkadaşlar iki sipariş aldım. İkisi de burada. Bunları götürüyorum arkadaşlar. Şöyle yola çıktık. Fiyatları da şu köşeye yazarız arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha sipariş ekledi. Artı beş dolar yakın mesafe. Bunları götürüyordum. Şimdi onu alacağım. Bir de benzin alacağım arkadaşlar. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Benzin doldurmaya geldik şöyle.
Benzin doldurup yola devam. Düştük, düşmüş. dört altmış dokuz olmuş. Arkadaşlar kendi işiniz varsa, kendiniz masraf ediniyorsanız bu işte falan, yılın sonunda vergi vereceksiniz. O yüzden masraflarınızı bir kenarda tutun. Fiş olur, fatura olur. Onları kenarda tutun arkadaşlar. Sebebi yılın sonunda vergi vereceğinizde düşebiliyorsunuz. Masraf olarak gösterebiliyorsunuz. Bu yüzden dolayı ben şu an fişimi atmıyorum. Siz de aynı şekilde atmayın arkadaşlar. Belki vergi kaçırıyorsun, fazla masraf gösterdin gibi durumda arkadaşlar, yanınızda göstereceğiniz evrak kesinlikle olsun. Arkadaşlar iki sipariş daha geldi. Onları da aldım. Şimdi gidiyorum. O da yirmi dolar tuttu. Şimdi onları bırakacağım. Arkadaşlar bazen sipariş bırakacağınız yerlerde otoparklar oluyor. Bu sitenin otoparkları. Buraya girişte fiş kesiyorlar. Fiş de işte plakanı falan alıyor. Türkiye'de de vardır büyük ihtimalle. Girip orada yarım saat veya bir saat ücretsiz park yapabiliyorsunuz. Göstereyim o makineyi. Şu makineden alıyorsunuz fişinizi. Sonra çıkarken şu makineye bırakıyorsunuz. Sonra açılıyor. Şimdi o zaten okutmamıza gerek yokmuş. Plakadan tanımlıyor. Hemen açılı kapı. Şimdi, şimdi arkadaşlar tekrardan başa dönüyoruz. Başladığımız konuma. Devam. Durmak yok. Yeni sipariş geldi. Onu atmaya gidiyoruz. on beş dolar. Daha demin de kurbağa kostümlü dayılar geçti. Böyle yürüyorlardı peltek peltek. Belki müstakil evlere uğrarsam orada yine böyle kostümlü kişiler falan olur. Değişik bir olay yaşarsam da koyarım videoya arkadaşlar. Şimdi sipariş almaya gidiyoruz. Yemekleri bıraktık. Birazcık KitKat alalım. Şundan alalım. Da bir tane daha alsak. Epey alalım. Hadi gidelim. Size sokak lezzetlerini göstereceğim arkadaşlar. Buranın uğrak noktası. Ben yemedim ama bayağı bir kişi var şimdi. Göstereyim. Kapıyı açalım. Buranın sokak lezzetleri. İşte buranın sokak lezzetleri arkadaşlar. Bayağı bir sıra oluyor. Şurada başlıyor. Şuraya kadar. Şuradan başlıyor. Ta arkaya doğru gidiyor. Millet kostüm mostüm de giymiş. Gelmiş yemeklerini yiyor. Biz de ekmek parası için çalışıyoruz arkadaşlar. Devam koşturmaca. Durmak yok. Arkadaşlar alışveriş geldi. Hızlı bir şekilde hallettim. Onun da fiyatını yazarım. Şimdi bakalım, birazcık işler hızlandı galiba. Böyle hızlı bir şekilde sizlere yaptıklarımı anlatıyorum. Şimdi bu alışveriş yaptığım şeyi, eşyaları adrese götürüp bırakacağım. Şuraya bırakacağız.
Şimdi arkadaşlar iki sipariş daha aldık. Onları bırakacağız. Biraz beklemiştim. Bunları da arkadaşlar tikliyorum. Ne kadar yaptığımı. İkili sipariş. Arkadaşlar bayağıdır sipariş gelmiyordu. Emrah en son siparişini atmıştı. Geldi. Soğuk çay içiyorduk. Emrah sipariş geldi. Bana gelmiyordu. Dedim ki Emrah'la takılayım. Emrah'ın arabasına gideyim. Sohbet muhabbet edelim. Günde kapatmış olurum. Giderken bir tane sipariş attı yakına. Tekrardan döndü beni o konuma bıraktı. Arabaya bıraktı. Ben de arabama bindim. Şu an son siparişi aldım arkadaşlar. Bunu atıp sonra eve döneceğim. Bugün beklediğimden çok az yoğunluk vardı. Şu an zaten bitecek. Gün bitmiş olacak arkadaşlar. Ben de son siparişimi atıyorum. Güzel sipariş geldi. üç mil on dokuz dolar. O yüzden geri dönüp bıraktı. Kötü sipariş gelseydi reddedecektim. Şimdi onu bırakacağım arkadaşlar. Günün toplamında ne kadar para yaptım, nasıl geçti hepsini size en sonunda söyleyeceğim. Arkadaşlar siparişi bıraktım. Girerken güvenlikten geçtim siteye. Site girişi, güvenlik falan var. Güvenlik sarhoş bana şey veriyor işte, şu apartmana gireceksin, şu kodu yazacaksın, şöyle yapacaksın falan. Biraz garip oldu. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Size günün Z raporunu vereceğim. Ne kadar yapmışız bakalım. Arkadaşlar şimdi eve geldim. Günü iki yüz otuz beş dolarla kapattım. yüz on beş dolar Doordash, elli dolar Instacart, yetmiş dolar da Grubhub'tan yaptım. Normalde ki hafta içi bir güne göre iyiydi. Ama bugün Cadılar Bayramı olduğu için beklentim yüksekti. O yüzden birazcık daha yüksek bekliyordum. üç yüz dolar falan yaparım diye düşünüyordum. Birazcık da geç kalktım. on ikide falan başladım. Yine iyi öbür günlere göre. Bugün de böyle kapatmış oldum arkadaşlar. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. İleriki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.